Herkese yeni bir günden selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ayşegül ben. Bugün günlerden salı ve kuzenim ve eşi çocuğu Türkiye'den bize tatile geliyorlar bir haftalığına. Şu an yoldalar, gelmek üzereler. Ben de onlar için şöyle bir kahvaltı hazırladım. Hemen size göstereyim kahvaltıyı. Böyle güzel bir kahvaltı hazırladım. Bence çok acıktılar. Sabahın dördünden beri yoldalar. Şu an saat neredeyse ikiye geliyor. Havalimanında çok uğraşmışlar. Pasaport sırasında çok beklemişler. O yüzden oldukça yorgunlar ve açlardır. Onlar için şöyle güzel bir sofra hazırladım. Şurada Noyan biraz soframı mahvetti ama olsun, Noyan karnını doyurmuş oldu. Bizi rahatsız etmez birazdan. Hemen daha başka neler yaptığımı göstereyim. Şimdi burada da birazdan sucuk yumurta yapacağım. Sosis yaptım. Ee, soslu sosis yaptım. Burada da menemenim var. Çayımız da hazır ve birazdan onların gelmesini bekliyorum ve e, geldiler galiba. Onları karşılayayım. Hadi bakalım.
Erkek. Gel buraya, gel, gel, gel.
Türkiye yolcuları.
Ne yapıyorsun lan sen? Kocaman adam olmuşsun.
<laughs>
Dur.
Oo, Atlas'a bak. Paşa paşa.
Abi.
Kardeşim benim, hoş geldin.
Şükür kavuşturana.
<laughs> Allah.
Sen yoruldun mu annem? Sen uçakta çok mu ağladın aşkım? Hii, kurban olurum. Ay, ben nereye geldim diyor. Sen küçücük Hollandalara mı geldin? Aşkım, güzelliğe kurban olurum sana. Hii.
Tek yapman gereken şey kemerini takacak, hız kurallarına uyacak. Telefonda konuşmayacak. Doğru. İşte şu an tam yaprak döküm. Bu yapraklar bir kendini tamamen döktüğü zaman kendini... Noyan.
Bu ne? Koy elini. Koy elini, koy koy koy, korkma.
Koy, öpecek. Gel bak Atlas bak. Bak böyle, bak böyle.
Yeni bir günden selam arkadaşlar. Dün biliyorsunuz misafirlerim geldi. Onlarla güzel kahvaltımızı ettik. Biraz hoş sohbet derken onlar çok yorgundu. O yüzden çok fazla bir şey çekmedim. Bugün şöyle onları aldık. Bir Belçika'da market var. Oraya gidiyoruz. Onlar çok görmek istediler. Bizim de ufak tefek eksiklerimiz vardı. Bu şekilde dedik hadi çıkalım. Havada çok güzel, güneşli, şanslarına gerçekten çok şanslılar. Hollanda'da böyle güzel havayı çok zor bulursunuz bu aylarda normalde. Gidiyoruz bakalım. Bugün de size şöyle biraz kayıt altına alacağım. Neler yapıyoruz hep beraber görelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an Hollanda ve Belçika sınırındayız. Bir ayağım Hollanda'da, bir ayağım Belçika'da. Size şimdi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tam ortadan ayrılıyor. Bu taraf Hollanda, bu taraf Belçika. Çok güzel değil mi?
Şimdi Belçika'da araba vergileri biraz daha uygun olabilir. Benzin biraz daha uygun olabilir. Fakat Hollanda'yı daha çok seviyorum.
Hollanda'da yaşadığın içindir belki.
Hollanda'da yaşadığım için Hollanda'yı daha çok seviyorum. Çünkü Hollanda'nın insanları daha güler yüzlü.
Daha sıcakkanlı.
Ee, bir günaydın deseniz günaydınınızı alıyorlar ama Belçika'da almıyorlar.
Ya onu şeyden öğrendim. Babamdan öğrendim.
O yüzden ben Belçika'yı çok sevmiyorum. Benim şahsi düşüncem. Hollanda'yı daha çok seviyorum.
Bırak bırak yesin bırak ya.
Tüm Hollanda'da yaşayanlara selam olsun.
Aleykümselam.
Türkiye'ye selam olsun.
<laughs>
Buraya, burada bir eksik var.
Aleykümselam abi.
Buraya bir tane Türk bayrağı dikmek lazım. Tam bu Hollanda ile e, Belçika'nın arasına tam şuraya bir tane Türk bayrağı dikip daha büyüğünü dikmek lazım böyle. Samsun'daki e, Türk bayrağı gibi. Çok bir tane büyük bir Türk bayrağı.
Türk bayrağımız da her zaman olduğu gibi hiçbir yerde eksik değil.
Her yerde.
Her yerde.
Bir Türk bayrağı böyle yerlerde olmaz. Özel. Bak bu eskimiş mesela bak. Bak. Hiç özen göstermiyorlar.
Şu an basıyorsun o bayrağı.
Ama yani yere koymuşlar. Basmamak mümkün değil ki. Yani bunların bayrakları işte bir renkten oluşuyor. Bizimkisi ay ve yıldızdan oluşuyor. Daha ne olsun?
Hadi gençler. Ne yapıyorsunuz bakayım siz? Annem. Noyan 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 Noyan. Atlasa değer. Nereye geldik Noyan? Belçika.
Pika.
Çika. Belçika.
Pika.
Goed zo. Buyurun Noyan Bey.
İki araba
Yo, bir tane yeter.
geçeceğini zannetmiyorum.
Niye?
Ba.
Ee, onlar da bir şeyler alacak. Çocukları böyle oturturuz. Ayrı ayrı.
Tamam.
Buraya motor geliyor, motor. Noyan. Nereye gidiyor Noyan? Noyan. Noyan, bay bay. Noyan.
Evet, markete gidiyoruz değil mi Noyan? Markete gidiyoruz çünkü Noyan'ın bezi bitmiş. Noyan'a bez alacağız. Bugün hiç güzel uyanmadı Noyan. Sabahtan beri böyle bir huysuz, sinirli. Nedenini bilmiyoruz ama bugün böyle bir iyi uyumadı. Galiba gece büyüme e, hormonları çalıştı. Sendroma girdi galiba. Bizimki de. Birazcık bekle. Wacht even. Okey? Sabırsız.
A. Um.
Şimdi Noyan'a süt alacağız. Büyüme sütü. Burada her zaman indirim olmuyor ama bugün tesadüf yine indirim var Noyan'ın sütünde. Yani ee, bir altmış altıya düşmüş. altı tane alırsanız diyor. Şimdi bundan iki tane kutu alacağım. Bu da Noyan'ın bezi. Biz çok memnunuz bu bezden. Aynı e, Huggies'in, yani Huggies'in e, içeriği gibi. E, belden lastikli olduğu için çocuklarda e, çişlerin dışa kaçma gibi bir durumu asla söz konusu değil. Ve e, pişik olayı da pek görmüyoruz. O yüzden de biz bundan çok memnunuz. Bunu alıyoruz. Bunun bir tane paketi altı yetmiş. Şöyle de yumuşatıcı almak istiyorum bebek elbiseleri için, yani Noyan elbiseleri için. Tanesi normalde altı euro. Eğer dört tane alırsam bundan tanesi üç euroya geliyor. Yani on iki euroya dört tane alıyorum. Normalde yirmi dört euro yapması gerekirken. Bundan da dört tane alalım.
Yavrum bak hepsi burada.
Par ēdienu, kas vairāk. Mums paēdīsim kartupeļus pa gaļu, laikam būs paēdīt. Vēlāk, ko mēs ēdīsim? Ā, ir maizīte.
Mutfak sehpamız var mı evde?
Mēs, ā, mēs ejam tajā lielā veikā, pareizi.
Alalım yine.
Karışımı güzel oluyor.
Bunlar ve portakal karışımı değil.
Ha, şurada şurada.
O muydu? Tamam.
Ya bak şimdi.
Bir tane ondan al.
Bišķi tikai ēdienam pielikt.
Bir tane bundan alalım.
Hı hı.
Ondan sonra ee, bir dakika.
Bir tane de şöyle e, şey alalım. Dörtlü bir içecek. Şuradan şöyle bir de iki paket spa alalım. Bunların da fiyatları bir euro
elli sent, elli sent.
beş sente mi geliyor?
Ya
dört yirmiye geliyor sekiz tanesi. Yani bir paketi dört euro yirmi sent. Şöyle bir de soya sütünün e, macchiato olanını alıyoruz. Kahve. Kahveli soya sütü, değil mi?
ve bu marka oldukça güzel. Ya soya sütünden e, macchiato.
Aynen.
Daha sağlıklı ve daha güzel.
Ve bu da indirimde.
Otur.
Normalde tanesi iki on dokuz.
Otur gidiyoruz.
Şu an iki tane alırsak bir altmış dörde düşüyor.
Otur, otur Noyan.
Paket. Şöyle bir de patates alayım. Şöyle de bir kesilmiş patates alıyorum.
Şimdi bak normalde tanesi üç lira. dört
Düşmüş.
Ayşe abla.
tane alırsan iki on liraya geliyor. Tanesi üç lira normalde.
<laughs>
Ay, A- Ayşe abla.
dört tane alırsan on lira. Hepsinde öyle bak.
Ayşe abla. Serkan bunlar şey mi? Domuz sosu mu?
Sosis.
Domates sosu mu, domuz sosu mu?
Evet, nereye gitsek kendimize bir kahve buluyoruz.
Ee, şey, domuz da olabilir, normal da olabilir.
Burada da markette kahve makinesi var.
Ha, bunlar
Şu an kendime bir kahve alıyorum. Hem alışveriş yapacağım hem kahvemi içeceğim.
Ya
Evet arkadaşlar, şimdi alışverişleri eve koyduk. Market alışverişimizi. Şöyle bir de elimizi yüzümüzü toparladık. Biraz makyajımızı yaptık ve Eindhoven'ın çarşısına doğru gidiyoruz. Oradan kuzenlerim biraz alışveriş yapmak istiyorlar. Öyle çocuklar da arabada uyudular. Onları hiç arabadan çıkarmadık. Yani evin önüne geldiğimizde biz hazırlanana kadar bir on beş yirmi dakikadır arabada uyuyorlar. Büyük ihtimal çarşıya gittiğimizde uyanacaklar. Öyle yani, hadi bakalım gidelim Eindhoven'da neler var. Bakalım hep beraber. Evet, Eindhoven alışverişe giderken bir anda rotamızı Serkan ormanın içine kırdı.
gidiyorum işte.
Şu an bizi göle götürüyor. Biz de seviniyorduk alışverişe gidiyoruz diye.
Bak şimdi. Atla gezmek istiyorsan bu yolda. Bisikletle gezmek istiyorsan.
Şöyle bir gölün kenarını görsünler istedi kuzenler. Hava da mis mis.
Çok güzel.
Vallahi o kadar şanslısınız ki.
Çok güzel aynen <laughs> yani. Çok güzel.
Burası bizim evin arka tarafındaki orman.
Ee, elektrikli bisiklet, kenarına elektrikli motorlar kiralıyorsun böyle.
Hemen böyle güzel bir gölümüz var. Serkan genelde sabah yürüyüşlerini ve akşam spordan sonra buralarda yürümeyi çok seviyor.
Tura katılıyorsun. Yapabiliriz aslında. Hafta sonu tur olur.
Yani benim kocam mekanı burası.
He, böyle
<laughs> Takıldığı mekan.
elektrikli şeyler var. Nereye geldin sen? Eindhoven'a geldin.
Evet arkadaşlar, alışveriş merkezindeyiz. Eindhoven'da böyle bir çok güzel süslemişler. Yeni yıla uygun yavaş yavaş.
Şey var burada, Halloween.
Orada Halloween için, korku şey için ürünler satıyorlar.
Burada mı?
He.
Olur.
Çocuklar da uyandılar. Biraz sersemler ikisi de.
Ya çocuklar için yasak.
Evet, şöyle Japon restorantına geldik. Karnımızı bir doyuracağız. Ondan sonra da artık yemeğimizi yedikten sonra da alışverişimize devam ederiz. Şimdi oturduk, yemeklerimizin siparişini verdik. Yemeğimizi yedikten sonra da alışverişe çıkacağız. Ama saatlerimiz üç buçuk, yaklaşık herhalde dört iki saat falan dolaşacağız. Yemeklerimiz geldi bu şekilde. Hepimiz çok acıktık. Hadi bize afiyet olsun. Şimdi fritçiye geldik. Çocuklara bir patates kızartması alacağız. Çünkü çocuklar o yemeklerden yemediler. Onlar için dedik bir patates kızartması alalım. Onu bekliyoruz şu an. Evet, Bijenkorf'a geldik. Büyük bir alışveriş merkezi burası. Şimdi kuzenlerim kendisine gözlük, çanta, makyaj, parfüm gibi şeyler bakmak istiyorlar. O yüzden de onlar için en iyi adresin Bijenkorf olduğunu düşünüyorum. Çünkü burası üç dört katlı bir alışveriş merkezi. Tamamen aradığınız bütün markaları neredeyse bulabileceğiniz bir yer. O yüzden de onları buraya getirdim. Bakalım, deniyorlar, bakıyorlar. Şöyle ben de birkaç tane bir şey deneyeyim.
Arkadaşlar kuzenimle beraber Primark'a geldik. Oradan biraz alışveriş yapmak istiyor. Çünkü Türkiye'deyken Primark'ın ismini çok duymuş. Dedi abla beni oraya götür. Dedim hadi gidelim Primark'a. Ben de uzun süredir gelmiyordum. Benim için de iyi oldu. Şimdi şöyle bir alışveriş yapacağız. Sonrasında da neler aldığımızı sizlere göstermek istiyorum. Böyle hadi bakalım alışverişe devam edelim biz.
Rahat rahat giyerim çünkü.
Aynen çok güzel.
Göbeğim şişse de.
Evet çok güzel.
Çok büyük bu.
yüz on al bence. Ya da doksan sekiz. on sekiz, on sekiz, yirmi dört otuz altı ay büyük.
doksan sekiz bu oluyor ama.
on sekiz yirmi dört al. Aynen anca.
Allah'ım çok tatlı.
Evet artık Araplar gibi valizin içini doldurduk. <laughs> Çantayı doldurduk. Öyle geziyoruz.
Başka?
Çok güzel. Evet. Kışın çok rahat.
Evet.
Kulaklarının koruması için. Güzel ama. Öyle mi?
Küçük.
He, takıyor mu?
O kadar tatlı ki takıyor.
<laughs>
Arada bir bakıyorum ki bileğine bol gelmiş bir şey oldu.
Evet, çantaları, valizleri doldurduk. Şimdi ayakkabıcıya gidiyoruz. Ayakkabı bakacağız.
Burada da var sanki.
Buraya bakalım bir ayakkabılar hangileri var. Şöyle bir ayakkabıcıya girip bakalım.
Güzelliğe bak.
Evet arkadaşlar şöyle bir ayakkabı seçti kuzenim. Şimdi diğer tarafını getirecekler, onu bekliyoruz. Kendisi kasada. Yoruldun mu bebeğim?
Ben çok yoruldum şu an.
Ya.
Vallahi yoruldum.
Kuzenimle böyle acıktık. Dedik şöyle bir tatlı ihtiyacı giderelim. Aa, biz niye kahve almadık şuradan? Hemen kahve alayım dur. <clears throat> Çantalara sen bak.
Tamam tamam.
Nasıl, beğendin mi?
Çok güzel. Bir hamile kadın bu saate kadar aç bırakmam yukarı.
<laughs> Özür dilerim. Ben gideyim kahve alayım en iyisi.
Tamam.
Alışverişimiz devam ediyor. Şu son olarak da kuzenim kendine öks alıyor. Ee, şu ayakkabılar. Yani Türkiye'de ak diye telaffuz ediliyor. Hollanda'da öks diyoruz biz. Ee, ondan alıyor. Şu an bekliyoruz, arkadan almaya gittiler. Onu alacağız ve sonrasında hemen eve doğru yola çıkacağız. Çocuklar uyumuşlar. Bizimkilerle konuştuk. Şu an üç saattir, yaklaşık üç saattir çarşıdayız. Ee, birçok şey buldu kendine. Çok güzel alışveriş yaptı. Yani bugünden çok keyifli. Ben de keyifliyim. Onun sayesinde böyle dolaşmış oldum. Evet, maalesef Öks'ün bedeni yokmuş. Artık onlar pazartesi günü Amsterdam'dan uçacaklar. Pazartesi günü Amsterdam'daki Bijenkorf'a bakıp oradan alacaklar. Varsa tabii ki. Şansına tamamen. Çünkü online sipariş edemiyoruz. Aslında online etsem iki günde gelecek. Cumartesi elimizde. Ama tax free yaptırdıkları için mecburen direkt satış, yani dükkandan satış yapmaları gerekiyor.
Text.
O şekilde arkadaşlar, şimdi eve doğru gidiyoruz. Epeyce yorulduk.
Yeter.
Aynen, bayağı bir yorulduk. Şimdi şöyle bir gidelim. Güzelce bir dinlenelim. Günün devamında da size çekerim bir şeyler. Bakalım. Şöyle geldik, bir karnımızı doyuracağız.
Bana cahilim diye çatal istedin değil mi?
Şöyle. <laughs> Şöyle kendimize bir Çin yemeği aldık, yiyeceğiz. Karnımızı doyuralım. Yanımda hamile ve gezdiriyorum yani. Kızın acıkmaması lazım.
Tabii.
Neyse, bize afiyet olsun.